Kanka, geçen gün okulun koridorunda yürüyordum, hiçbir şey yok sanıyorum. Ama ayakkabımın bağı çözülmüş. Dedim dur bağlayayım. Eğildim, tam bağlarken arkadan koşu sesi geliyor ama kanka bu bildiğin normal koşu değil. Minecraft'ta hız iksiri basmış gibi. Bir baktım çocuk son sürat bana geliyor. Fren yapıyor ama tutmuyor. "Kanka, duramıyorum" diye bağırıyor. Ben daha kafayı kaldırmadan çocuk benim üstümden parkur yaparak geçti. Dedim tamam, bitti. Ama asıl olay yeni başlıyormuş. Çocuğun elinde tost vardı. Tost havaya bir fırladı kanka. Minecraft'ta item drop olmuş gibi. Yavaş çekimde bana doğru geliyor. Ben yukarı bakıyorum, tost da bana bakıyor, sonra pat. Kanka, tost kafama yapıştı. Hem de sıcak sucuklu. Koridoru herkes dönüp bana bakıyor. Çocuk yerde gülüyor. Yanımdan geçen biri "Oğlum, tost spawn oldu" dedi. Ben de kafamda tostla düşünüyorum. Kanka, ben ne yaşadım biraz önce? O gün itibarım koridorda öldü, tost da saçımda kaldı.